Evinizdeki eşyalar çok sık bozuluyor mu? Böyle durumlarda ne yapıyorsunuz?
Hayır, evdeki eşyalar çok sık bozulmuyor. Ama bazı eşyalarımız çok eski. Ara sıra onlar bozuluyor. Böyle durumlarda tamirci çağırıyoruz.
Sabahları kalktıktan sonra ilk önce televizyonunuzu mu yoksa bilgisayarınızı mı açıyorsunuz?
Sabahları önce bilgisayarı açıyorum. Kahvaltıdan sonra hemen çalışmaya başlıyorum. Televizyonu ise daha çok akşamları dinlenmek için izliyorum.
Evinizdeki bütün elektronik eşyalar iyi çalışıyor mu? Bozuk eşyalar var mı? Bozuk eşyaları ve aletleri ne yapıyorsunuz?
Evdeki çoğu eşya iyi durumda. Ama geçen gün akıllı saatim bozuldu. Artık eskisi gibi iyi çalışmıyor. Galiba yeni bir saat alacağım.
Bozuk eşyalarınızı kendiniz mi tamir ediyorsunuz yoksa tamirci mi çağırıyorsunuz? Bugüne kadar hiçbir eşyayı tamir ettiniz mi?
Evdeki küçük işleri genellikle kendim hallederim. Mesela dün yatak odasının lambası bozuldu. Yeni bir lambayla değiştirdim. Ama bozuk eşyaları tamir etmek için genellikle tamirci çağırırım.
Sizce tamirci olmak zor mu? Tamirci olmak için üniversite okumak gerekli mi? Siz tamirci olmak ister misiniz?
Bence kolay bir meslek yok. Tamirci olmak için üniversite okumak gerekmez. Ama herkes tamirci olamaz. Bunun için yetenek, bilgi ve tecrübe gereklidir. Ben tamirci olmak istemem. Çünkü ofiste çalışmayı daha çok seviyorum.
En son ne zaman ve neden bir tamirci çağırdınız?
Geçen ay çamaşır makinemiz bozuldu. Onun için tamirci çağırdık. Gelip tamir etti. Şimdi iyi çalışıyor.
Evde veya iş yerindeki işlerinizi yapmak için başka insanlardan yardım istiyor musunuz? Yoksa bütün işlerinizi kendiniz mi hallediyorsunuz?
Ben her işimi kendim hallederim. Başkalarından yardım istemeyi de sevmem. Evdeki tamir işlerini zaten ben yapıyorum. İş yerinde de genellikle iş arkadaşlarım benden yardım ister.
Evinizdeki hangi eşyalar elektrikle çalışıyor? Siz günlük hayatta en çok hangilerini kullanıyorsunuz?
Evdeki birçok eşya elektrikle çalışıyor. Mesela buzdolabı, çamaşır makinesi, televizyon ve elektrikli süpürge. Ben günlük hayatta en çok telefonumu, bilgisayarımı ve mikrodalga fırını kullanıyorum.
Evden çıkmadan önce hangi eşyaları kontrol ediyorsunuz?
Evden çıkmadan önce genellikle kapıyı, pencereleri ve elektrikli eşyaları kontrol ediyorum. Ayrıca cüzdanımı, telefonumu ve anahtarlarımı aldım mı diye bakıyorum.
Evinizde bozuk eşya var mı? Bozuk eşyaları ne yapıyorsunuz?
Bozuk eşyaları önce tamir etmeye çalışıyorum. Ama bazılarını tamir edemiyorum. O zaman onları da çöpe atıyorum.